Arkadaşlar, eğer benim danışanımsansa bunu hiçbir takipçi yapamaz. Eğer Medyum Mayer danışanısansa ve çok ağır sıkıntıların varsa, bana geldin, danışmanlık aldın ve çok sıkıntı içindesense, yani bana geldiğin derdin çok ağır, kimse çözemediyse lütfen bu çalışmanı ayda 4 kere, haftada bir kere yapacağım. Bu nasıl bir çalışma? Üzerinden çıkartıyorsun kirli bir kilotunu, yani yeni olmayacak, yıkanmış olmayacak, yeni alınmış olmayacak. Üzerinden çıkartıyorsun. Gece saat 12'de diyorsun. Bunu yakacağın bir yere koyacaksın. İşte bir tencerenin içine mi, artık bir yere, fark etmez. Yeter ki bunu yak. İstersen Amerika'da ol, istersen Almanya'da ol, istersen Türkiye'de ol, hiç fark etmez. Yeter ki bunu üzerinden çıkart, kirli kirli yakacaksın. Eskiden kirli kalmışı da yakabilirsin, üzerinden çıkarmışı da yakabilirsin. Fark etmez. Önemli olan bu kirli olsun. Bunu yakmadan önce diyorsun Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun meleklerini, görevlilerini çağırıyorum. Mayer Hoca'nın görevlilerini çağırıyorum. Mayer isminin görevlilerini çağırıyorum. Bana gelin, bana yardım edin. Ve sonra hemen yakıyorsun. Diyelim ki yaktın. Tamam mı? Ben şimdi burada buraları yakmak istemiyorum ama sen diyelim ki yaktın. Yaktın. Yaktığın zaman diyorsun, bu alevlendikte diyorsun, nasıl ki bu kirli kilot yanıyor, o şekilde de benim üzerimde olan negatifler yansın, yok olsun. Eşini mi geri getireceksin, sevgilini mi geri getireceksin veya bir işin olacak mı? Diyeceksin ki eşimin, sevgilimin geri getiren insanla bana gelmesine engel olan ne varsa bu kilotta yansın gitsin. Veya işle ilgili mi iş yaptırdın bana? Diyelim ki parayla ilgili. Para yollarının açılması için, para yollarımda olan engellerin kalkması için bu kilot gibi yansın, yok olsun ve burada bütün pislikler, bedensel, ruhsal ne pislik varsa bu kilotla yansın, yok olsun. Bunu 7 kere diyeceksin. Sonra bunun külü kaldıkta kapı dışarı, çöpe de atabilirsin, dışarı da atabilirsin, ne istersen yapabilirsin. Yeter ki at gitsin. Yani çöpe gidebilir ama dediğim niyeti, dediğim şekilde yap. Asla bu video dışında hiçbir şey yapma. Haftada bir kere yapıyorsun. Tez zamanda etkisini görüyorsun. Nasıl rahatlayacaksın, nasıl para yolun açılacak, nasıl eşinle sıkıntın varsa, sevgilinle sıkıntı varsa çözülecek. Bunu 7'den 70'e herkes yapabilir ama benim danışanım olan yapabilir. Takipçi yapamaz. Niye? Benim danışanlarımda özel koruma var ki burada Mayer'in görevlileri diyoruz. Mayer'in görevlileri. Onlar sadece danışanlarıma hakikaten Koruyarak yardımcı oluyor. Çok kuvvetli bir çalışma, çok etkili çalışma ve hiçbir yerde yok. Buna benzer bir çalışma görürseniz bilin ki benden hırsızlıkla çalınmış bir çalışmadır. Çünkü bu kadim bilgilere dayanıyor. Kadimde, kökte, ruhani alemin bana verdiği bir ilimle yapılıyor.